Bizde yapman lazım onu. Aynen. Marzım, Çok ağır. Çok ağır. Eğleniyor musun Kaan? <laughs> Çekiyor <laughs> mu? Çekiyor Çekiyor mu? Çekiyor mu? Çekiyor mu? Çekiyor 감사합니다. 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 감사합 var ya. Neresi? Çok güzel oldu ya. <gülüyor> <gülüyor> ah, girdi tam. Sen nasıl yapıyorsun? Sen Sen nasıl <laughs> <laughs> yapıyorsun? Sen, sen, sen yapıyor? <laughs> Koşuma, <gündürsem, kapları. gülüyor> ya. Karı bana nasıl yapıyorsun? Sen nasıl Benim karım. nasıl yapıyorsun? Sen nasıl Güzel, Bence, yaptı, yaptı yaptı çekip gözlerimizi. Bakayım. Hem de Japon. <laughs> Dalga mı geçiyorsun sen? Aha! <laughs> bu ya? ya? Bende şapka biter mi? Anne Ben de Bu ne oldu? Nasıl? Nereden yaptın? Okulduğumuzun okulda. Hadi kapağım Bunlar da. Bunların hepsini kaydoldu biliyorsunuz. <laughs> Mariam da kaydoldu işte. <laughs> Özgürüm. <Özyum. gülüyor> <laughs> Çok Oraya koyarlar onu. Oha bana bir sürü şey ben O zaman Seda gibi bir dakika. Bana <laughs> bak şarkı söylüyorum ben, ben ne ne bakacağım bakacağım ya Bak tatlı Ben de başlayacağım ya. Bu tatlı ya. Tatlı değil mi? Ben mi onu? Tatlı bence. Ne oldu? Tatlı değil mi? Ne yapıyorsun? <laughs> Beğen, <Hadi> <laughs> de... Ne yapıyorsun? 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 ne ya? ne yaptın? <Gülüyor> gülüyorum evet öksün sınırcın vurucusu sen böyle yapıyordun niye tersler de miydi

orada ışık Ya yürü git bayı. Allah aşkına. Ben seyredeyim hadi yürü git. Hayır seyret de seyret. Hayır ya. Yürü git. Youtube'da tamam, izlersin hayır Tamam seyredeyim sonra şey yapayım. Ben kaldım oyuna. Oynayacağım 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 hadi. Önce bir siz beni havaya sokun hadi. Hadi hadi. Tamam bir siz siz yapsın sonra. Ya bir kere yap artık ya. Hoca ya. dersteyken yaptı ya tahtada. Yazı, yazı yazıyordu hoca görmedi.

Bu şarkı <laughs> bir sürpriz. Kapatma bir daha aç baştan. Yeni bir daha aç. Hadi değişik açıdan çekelim.